Boya kurduktan sonra eşyaları da yerleştirdik mi? Tamamdır değil mi Ali? Ne diyorsun?
Vallahi mis gibi oldu toprağım. Olmadı mı? Oldu.
Ali, sana kaç kere söyledim fırçayı tek yönde sür diye. Bak hep iz olmuş.
Ben de kırk kere söyledim yenge ama dinleme ya.
Tamam aşkım, ben sonra onun üstüne bir kat daha attım mı o olur.
Arkadaşlar, vallahi çok sağ olun. Yani geceyi gündüzünüze kattınız. Siz olmasaydınız hayatta bitiremezdim ben bu işi.
Lafı bile olmaz toprağım. Yeter ki gönüller bir olsun.
O zaman ben gideyim. Evin elektriğini suyunu açtırayım. Buralar size emanet.
Tamamdır toprağım, kolay gelsin.
Yavuz sen de benimle bir gelsene.
Peki beyim. Al peynir ye.
Yavuz, bunları işçilere dağıt. Emeklerine de çok teşekkür et.
Tamam beyim.
Bu da senin.
Baş tacısın beyim.
Sensin baş tacı Yavuz'um. Zarfları karıştırma ha.
Sağ olun beyim.
Oo. Amma çağrı yapılmış ya. İşin yoksa bir de laf anlat.
Sonunda. Abi, abi neredesin ya? Geceden beri kaç defa aradım. Ne aramalarıma dönüyorsun, ne mesaj atıyorsun. Merak ettim seni.
Arzu tamam. Sakin ol, bir soluklan. Bir şey yok. Ee, yani acil bir işim vardı. Bir an önce halledilmesi gerekiyordu da onun. Bütün gece onunla uğraştım. O yüzden bakamadım telefona.
Neymiş bu iş bu kadar acele olan?
Arzu Hanım, hayrola sen abine şu an hesap mı soruyorsun? Hoş geldin küçük Canan.
Of abi ya. Dalga geçmesene.
Tamam tamam. Ee, ben akşam geleceğim zaten işimi bitirince. Görüşürüz tamam mı? Merak etme diye aradım.
İyi, tamam öyle olsun bakalım. Görüşürüz abicim.
Görüşürüz, bay bay.
Arzucuğum,
Ece abla?
Neredeymiş Toprak? Gelmedi değil mi gece konağa?
Yok, gelmedi. Bir işi varmış ama söylemedi. De siz konuşmuyor musunuz? Sormadın mı?
Yo, konuşuyoruz. Yani ben haber alamadım ama sana haber vermiştir diye düşündüm. Ne çiziyorsun?
Doğayı. Çiçek, böcek, ağaç, işte ne bulursam.
Hmm.
Ece abla, sen arkanda bir şey mi saklıyorsun? Hı?
Bilmem. Al bakalım tatlım.
İnanmıyorum, getirmişsin gerçekten. Ya. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan bir tane. Arzu. Biliyorum resim yapmayı çok seviyorsun. Ayrıca çok da yeteneklisin. Ama diyorum ki abini iş konularında yalnız bırakmasan mı? Ona destek mi olsan?
Bunu ben de istiyorum ama nasıl yapabilirim ki?
Abin bu gül esansı işiyle ilgili ne durumda?
Çıkardığı numuneler Gül Festivali'nde kapış kapış satıldı. Ama şu anda üretime devam etmesi biraz zor gibi görünüyor.
Çünkü elinde üretim için yeterli arazi yok değil mi? Baban her yere lavanta ekti.
Ya evet, babam arazilerin üzerine tek bir gül bile kondurmuyor. Yani garip bir şekilde bu gül işine çok karşı. Ama bu gül esans dedikleri şey de altın gibi bir şey yani, çok değerli.
Biliyorum tatlım, bilmez olur mu? Gül o kadar değerli bir şey ki.
Evet işte yani biliyorsun üç dört ton gülden bir litre bile çıkmıyor.
Peki kimse abine yardım etmiyorsa biz edelim. Hı?
Ece abla, senin aklında bir şeyler mi var?